Telefon hazırmış. Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar diliyorum hocam.
Sağ olun kardeşim. Antalya'ya selamlar. Buyurun.
Bizden de size selamlar hocam. Nasılsınız?
Allah razı olsun. Bugünümüze şükürler olsun. Size de sağlık, afiyet diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Hepinize, tüm İslam alemine hayırlı Ramazanlar diliyorum hocam.
Amin. Amin.
Ee, hocam benim size bir sorum vardı.
Dinliyoruz.
Hmm, şimdi ben beş yıl önce tesettüre girdim.
Allah kabul etsin. Tebrik ederiz.
Ee, çok teşekkür ederim hocam. Ee, yalnız eşimin ailesi tesettüre karşı çok böyle e, sıcak bakmadılar. Her defasında iğnelediler. Ben saygıda kusur etmedim. Hani ben size saygı duyuyorum giyiminize, açık oluşunuza. Siz de bana tercihime saygı duyun dedim. Ben hani hep alttan aldım kayınvalidemi. Kayınvalidem altmış dokuz yetmiş yaşlarında ama namaza karşı ve tesettüre karşı son derece soğuk bakan bir insan. Bundan bir ay önce hastanede yatıyordu. Ben yine her şeye rağmen Allah rızası için hasta ziyareti sevap diye eşimin hatırına ve Allah rızası için hastaneye ziyarete gittim. Kapıdan girdiğim an kafamdaki örtüyü çıkart diye bana yüksek sesle bağırdı. Ben de dedim ki çıkartmayacağım, bu Allah'ın ayeti farz dedim. Kur'an'da ayet Nur suresi, Ahzab suresi ayetleri de söyledim bildiğim kadarını.
Aferin.
Hayır dedi, Kur'an'da başörtüsü diye bir ayet yok, sadece avret bölgelerimizin örtüleceğini söyledi. E, eşim ve kayınpederim de buna bakıyor, hiç sesini çıkarmadı. Ben sadece yine nezaketen, e, vallahi hocam şu an konuşurken bile bunu üzülerek söylüyorum, sesim titriyor, o yüzden aklıma gelince üzülüyorum. Nezaketen dedim ki şimdi hastasınız, sırası değil, bunu daha sonra konuşalım dedim ama ben onun yüzündeki şeklinden, hani derler ya eskiden büyüklerimiz ölüm nişanesi düşmüş yüzüne diye, hissettim onun öleceğini, anladım yani. Kırmadan çıktım hastaneden, bunu sonra konuşuruz dedim ve on beş gün sonra e, kayınvalidem yoğun bakım alındı ve e, kayınpeder vefat ettiğini söyledi. Ben cenazesine başka şehir dışındaydı, yetişemedim. Ama e, ayet inkar ettiniz dedim. Ben eşime dedim ki annen ayet inkar etti. Benim okuduklarım kadarıyla hani dinden yine bana düşmez bunun fetvasını yok. Okuduğumdan yanlış biliyorsam da siz düzeltin hocam. Dinden çıkmış olabilir mi diye endişe duydum. Eşime söyledim ve eşim bana dedi ki morga girdim, annemi görünce korktum dedi. Ve eşim ağladı. Annemin yüzü o kadar kötüydü ki dedi. Ben korktum annemden. Yüzünde nur yoktu dedi. Çok kötüydü. Bana dedi ki anneme hakkını helal et, seni kırdı. Lütfen dua et ona dedi. Ben yine sadece Kur'an bildiğim halde sadece Fatiha suresi okudum. Yani bilmiyorum Yasin suresi falan okumak geliyor içimden ama içimde bir kırıklık var. Okumadım ve benim rüyama girdi hocam. Geldi, gözlerime baktı, hiç konuşmadan üzgün bir şekilde baktı ve gitti rüyamda. Hiç konuşmadık ama hem akıbetini merak ediyorum. İçimde bir kırgınlık var. Ee, ne yapacağımı bilemiyorum hocam yani. Üzüldüm tesettüre karşı, hala kayınpederim olsun falan. Onlar diyor ki tesettür yok diyor. Yani hocam lütfen bunu Tüm İslam alemi sizin sayenizde bir kez daha bu konuya bir artık bir çizgi çizelim, altını mı çizelim, üstünü mü çizelim, bunu bir öğrensinler. Şunu demelerini istiyorum ben. Herkese lütfen özür diliyorum, yanlış anlamayın açık hanımefendiler. Ben de açıktım daha önce, sonradan kapandım ama şunu diyebiliriz. Nefsime ağır geliyor, ben tesettüre giremiyorum ama yapanlara da saygı duyuyorum diyebiliriz. Lütfen rica ediyorum bunu desinler. Hocam siz de bunu bir açıklık getirirseniz Kur'an'da tesettür ayetinin ne olduğunu bir kez de siz söyleyin ne olur hocam.
Peki. Peki e, şu anda tabii bir ara vermemiz lazım. Bu konuya e, inşallah aradan sonra değineceğim.
Hı hı, hı hı.
Sadece bir cümle söyleyeyim.
Hı hı.
E, başını örtmeye karşıydı o kardeşimiz. Çok yazık etmiş. Ama ne yaptık? Bütün vücudunu sararak, kefenleyerek defnettik değil mi?
Evet.
Ya başını örtmeye diye ama bütün vücudunu sararak defnediyoruz.
Evet.
Biraz onu düşünse, kefeni düşünse yine o lafı etmezdi.
Söyledim de. Söyledim.
Ee, inşallah dönüşte e, kısa, çok fazla vaktimiz yok konuya ama detaylı şeyler, ana hatlarıyla inşallah konuya değineceğim.
Dinlemedim. Hı hı.
Ee, teşekkür ederim.
Hocam bu arada beni tanıyorsunuz. Ee, Antalya en son kitap fuarına geldiniz. Tanıştık, konuştuk, sohbet ettik.
Öyle mi?
Evet, tanıyorsunuz hocam. Bu sene Antalya Kitap Fuarı'na gelmiştiniz.
Geldim, evet doğru.
Orada hatta konuştuk bayağı bir, hatırlarsınız turuncu ceketli bayan.
Peki.
Hatta bizim eski emniyet müdürüyle biz beraber bir soru sorduk size.
Tamam. Peki o zaman siz hatta kalın.
Hatırladınız değil mi? Tamam.
Dönüşte beraber konuyu inşallah inceleyelim. Allah'a emanet olun. Sağ olun. Şimdi Ashab-ı Kehf'te e, duamız var efendim. Yedi Uyurlar diye halk arasında meşhur. Orada tanıtım videomuzu izliyoruz. Veteremizi izliyoruz. Evet. Az önce Antalya'dan bir kardeşimiz kayınvalidesiyle arasında geçen tesettürle ilgili bir tartışmayı anlatmıştı. Hatta sanıyorum.
Evet.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Tekrar merhabalar hocam.
Tamam. Allah razı olsun. Şimdi anlattınız. Ee, birincisi İslam dinine göre İslam'ın hükümlerini doğrudan inkar ederse bir insan, mesela Kur'an'a inanmıyorum, Cuma namazına inanmıyorum, içkinin haram olduğuna inanmıyorum, faize inanmıyorum. Doğrudan, yani Allah emretse de ben bunu kabul etmiyorum derse kafir olur. Tevil yoluyla inkara doğrudan kafir dememişiz. Tevil ediyor. Öyle değildir, böyle. Bu da Maturidi akaidine göre bir insan tevil yoluyla biz onun imanını kurtarmaya çalışırız. O tevil ederek inkar etti. Biz de teville onu imansız saymayız ki Allah'ın rahmeti geniştir, inşallah affeder ümidiyle. Çünkü tevile de tefsire de ihtiyaç var bazen. Her tevil edeni, her tefsir edeni biz münkir sayacak olursak o zaman düşünceyi de, çok geniş düşünmeyi de öldürmüş oluruz. Bu ilkeleri ortaya koyalım önce.
Gelelim tesettür meselesine. Tesettür sadece Müslümanlıkta değil, Allah'ın gönderdiği bütün dinlerde farzdır. Yahudilikte de tesettür farzdır. Hristiyanlıkta da tesettür farzdır. Müslümanlıkta da tesettür farzdır. Zira Allah'ın dini değişmez. Onlar muharref, tahrif olduğu için en son gelen din İslam'dır. O da tesettürü getirmiştir. Rahibeleri görüyorsunuz. Yahudi kadınlarını görüyorsunuz, dindar Yahudi kadınları. Tepeden tırnağa, erkeklerin arasına da girmezler. Hatta bir Yahudi kadın dindarsa pantolon bile giymez. Etek giymek zorundadır küçük çocuklarına bile. Ve başını örtmek zorundadır. Bir Yahudi kadını başını açarsa evlenemez, boş, şahitliği kabul edilmez, nikahı kıyılmaz. Başı açıklarda peruk takarlar. Dindar Yahudiler peruk takarak gezerler. Hristiyanlar da Allah'ın emridir. bin dokuz yüz seksen beşte evlendik hanımla, Boğaz'da e, otobüse bindik, belediye otobüsüne, Bebek tarafına seyahat ediyoruz. İşte Boğaz'ı geziyoruz. E, hanım tepeden tırnağa, tabii benim örtülü. Yanımıza bir kadın geldi durakta, bebek de bindi. Ben burada oturuyorum, hanım burada oturuyor. O da burada boşluk vardı, oraya oturdu. Tabii yetmiş yaşlarında falan bir hanımefendi. Başı açık, boyalı, cilalı. Bana dedi ki, hanımın mı dedi. Konuşuyor. Evet dedim. Yazık değil mi dedi, bu yaşta dedi, gencecik dedi, tepeden tırnağa örtülmüş dedi. Bu sıcakta dedi, Haziran Temmuz ayları herhalde. Yazık değil mi dedi. Dedim kendisine sor. Kendisi örtünüyor bir. İkincisi, dedim siz hangi dindensiniz? Ben Hristiyanım dedi. Konuşmasından zaten anladım. Peki sizin dininizde Allah'ın emri değil mi baştan aşağı örtünmek dedim. Evet dedi. Sen niye yapmıyorsun, yetmiş yaşındasın dedi. Bu sefer işte örtünemiyoruz dedi. Öyle alıştık falan dedi. O zaman bak senin dininde de örtünmek farz. Benim dinimde de örtünmek farz. Örtünenlere karışmayacaksın o zaman. Sen yanlış yapıyorsun. Saygı göstermen lazım. Bütün dinlerde bu farzdır. Bunu tevil etmeye de gerek yok. Yani bir kadın örtünmeyebilir. Kendi bileceği iş. Örtünmezse örtünmemenin günahını kazanır. Namaz kılmayan namaz kılmamanın vebalini taşır. Onun gibi bir şey. Ama evet, örtülülere çatmak, örtüyü inkar etmek, Kur'an'da yok demek akla ziyan bir şeydir. Normal bir insan yapmaz, Müslüman hiç yapmaz. Kur'an-ı Kerim'de çok açık ayetler var. Nur suresi, kızımız da okumuş zaten. Nur suresi otuz, otuz birinci ayetlerde mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar.
otuz birde de diyor ki mümin kadınlara söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar. Kendiliğinden görünen müstesna baş örtülerini de ceplerinin üzerine salsınlar. Ceyp göğüstür. Baş örtüsü humur, başı örten demektir. Başı örten örtüyü de göğüslerinin üzerine salsınlar. E bu açıkça başörtüsü zaten. Şimdi bu kadar açık. Ahzab suresinde de dışarı çıkarken dış elbiselerini, cilbaplarını üzerine alsınlar derken bir Müslüman Kur'an'da yok diyebilir. Allah akıl versin. Yanlış yapmış. Ee, inşallah Cenab-ı Hak e, affetmiştir. Te, tevil ettiğinden belki kurtarabilir. Kur'an'ı inkar etmiyor. Başörtüsünü kabul etmiyorum. Allah böyle bir şey em, emretmişse de ben kabul etmiyorum dememiş. Kur'an'da yok diyerek belki tevil etmiş. Oradan kurtarır diye dua ederiz. Allah e, taksiratını affetsin. Ama hiçbir kadın Allah'ın emrinden dolayı kınanamaz.
Amin.
Ona saygı duymamak, gelini de olsa, kızı da olsa çok büyük günahtır. İnsan haklarına da aykırıdır. Yıllardır bunun acısını çekiyoruz. Hala gözü dönmüş, kalbi kararmış, katılaşmış, dinden, imandan, insan haklarından, kadın haklarından haberi olmayan birçok insan ya da nasibi olmayan tesettürle uğraşıyor. Yazık değil mi? Yıllarca biz bunun acısını çektik. Yıllarca tesettürlü kızlarımız bir yerlerde çalışamadılar. Resmi kurumlara giremediler. Okullarda okuyamadılar. Benim eşimi başörtülü diye odama almadılar. Üniversitede ben öğretim üyesiyim. Fakülteye giremedi. Biz bunları acısını çektik. Dinde de var, kanunda da var ama birileri beğenmiyorum diye bize zorla dayatıyor. Amerika'daki zencilere, siyahlara beyazların dayattığı gibi aynı lokantaya giremezsin, aynı arabaya binemezsin. Bu, buna bu millet dur dedi zaten. Bir daha o günler gelmez. Kimse heveslenmesin. Tebrik ediyorum. Allah'a emanet ol. Sağ ol.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Sağ ol kızım.
Allah razı olsun. Peki hocam rüyamda geldi ve konuşmadan bana bakıp gitti. Bu ne, nedir? Hani bir sizden buna göre bir fetva.
Onu sen yorumlamışsın zaten.
<laughs> Dua mı istiyor benden?
Bir şey söyleyecek, bir şey söyleyecek hali kalmamış.
Dua istiyor herhalde.
Allah, evet, affet. Sen de onu affet. Ölmüş gitmiş.
Tamam.
Amin.
Sen öyle diyorsan öyledir hocam. Çok çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. Sağ ol. Sağ olun. Allah'a emanet olun.
Hayırlı geceler diliyorum. Selam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.